Çok soğukmuş.
Hala acıyor mu?
Biraz.
Tamam. Sonra tut böyle. Böyle kalsın ya. Aynen.
Sürekli sorun çıkartıyorum değil mi?
Ya <laughs> sorun çıkarmıyorsun da. Ne bileyim. Yani şimdi öbür kolunu kıracaksın falan filan. O yüzden en iyisi oturalım.
Kerem.
Söyle.
Bir şeyler mi yapsak?
Nasıl bir şey?
Yani hava da güzel diyorum. Mesela havuza girebiliriz. Yüzeriz beraber.
Yani mayon yanında mı ki? Peki yani nasıl girmeyi düşünüyordun aynı zamanda? Kolun kırık.
Ne bileyim ben güneşlenirim, sen de öyle yüzersin. Olmaz mı?
Yok ya. Dart oynayabiliriz. Hiç oynadın mı?
Evet.
Oynadın.
Hayır. <laughs>
Tamam, sana <laughs> dartı göstereyim gel. Olmadı.
Ama düştü yani, çarptı en azından.
Hadi ya. <laughs> Asıl sen bak. Hayır. <laughs> Bir daha atıyorum.
Şans yani.
Yani.
Ama benim de oraya çarptı, öyle düştü yani.
106, 230. Bir tane daha roundumuz var. Ah, nerede gidebilirim? Aç mısın?
Yok, ben aç değilim ya.
Sen neden hiç yemek yemiyorsun?
Ya üf, denk gelmemişsindir. Nasıl yemiyorum?
Vallahi hiç yemek yediğini görmedim.
Hadi ya, oynamıyor muyuz? Pes ettin değil mi?
Nasıl yani?
<laughs> Bak şimdi ben kazanacağım.
Hadi bakalım.
Bir tanesi yok.
Bir kahve daha alır mısın?
Yok almayayım, sağ ol. Ya soracağım soracağım unutuyorum. Hastaneye niçin gelmiştin Zeynep?
Nasıl?
Cihan Bey'le seni laboratuvarın orada gördüm de.
Ha, o şey ya, bu yarışlar için kan testi yaptırmam gerekiyormuş. Galiba o gün de Cihan Hoca'nın böyle rutin bir kontrolü vardı. Onun için kan vermeye geldim.
Hmm.
Sen daha uyumadın mı?
Yok, uyumadım. Hani anlamamıştı Jale?
Demet mümkün değil bence.
Ya nasıl mümkün değil? Adam tahlil yaptırıyor.
Zeynep yarış için olduğunu söylemişti.
Ha sen de inandın yani.
Ay ne bileyim ben.
Ya umalım ki öyle olsun. Umalım ki öyle olsun. Değil mi Jale?
Gerçekten çok sevindim.
Ben de senin için çok sevinmek istiyorum ama olmuyor.
Geçebilir miyiz artık o konuyu?
Ama anlattım, söyledim nedenlerini, neden bir araya geldik diye. Söyledim yani. Hop, buraya bakacaksın, alo. Hı. Kerem'e boşuna kızdığını farkındasın, biliyorum.
Sen çok şey biliyorsun bakıyorum.
Sen bir düşün. Yani yine de bir düşün, tamam mı?
Tamam, bakacağız.
Kerem, ne yapıyorsun orada öyle?
Oturuyorum.
Ben de gelebilir miyim?
Gel.
Ne o? Müzik de mi dinleyemem ben? Barış'la aranızda ne oldu?
Çok mu umurumda?
Hayır. Ne o? Şaşırdım. Bunu duymak istemiyor muydun?
Ya baba bir şey soracağım. Siz yakın mıydınız? Yani Barış'ın babasıyla, Ali amcayla.
Çok.
O zaman iyi geceler. Kapatalım.
Tamam.
Önce sen kapat.
Aynı anda kapatalım.
Anlaştık.
Peki 3 deyince.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ya olmadı yine.
Olmadı vallahi.
Tamam bir daha. 3, 2, 1.
Selam. Ben Barış. Sevgili amca. Ne saçma ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.